Güvenli bir yaşam için evlerde alınması gereken önlemler nelerdir? Ev kazaları tedbirleri. Zeminler için kullandığınız döşemelerin kayma ve düşmelere yol açmayacak biçimde kaygan olmamasına özen gösterin. Halı ve kilimlerin kaymalarını engellemek için dört bir köşesine ince lastik veya köpük sünger dikebilir, benzer şekilde halı altlarında kaymaz bantlar da kullanabilirsiniz. Tabure ya da sandalye yerine ev tipi merdivenler kullanın. Merdivenlerin kenarlarında seyyar veya sabit korkuluk aparatları bulundurun ve mümkün oldukça son basamağa çıkmaktan uzak durun. Kesici ve delici aletleri yaralanmaların önüne geçmek adına zor ulaşılan yerlerde veya kilitli dolaplar içinde saklayın. Tamir, bakım, onarım işlerinde gerekli iş güvenliği ekipmanları ve kişisel koruyucu donanımları mutlaka kullanın. Gözlük, baret, iş eldiveni ve benzeri. Ev mobilyalarına çarpma nedeniyle gerçekleşebilecek yaralanmaları önlemek amacıyla mobilya kenarlarının sivri uçlu ve kesici şekilde olmamasına özen gösterin. Mobilyalarınızda köşe bantları kullanarak vurma ve çarpmalara karşı koruma sağlayabilirsiniz. Devrilme tehlikesine karşı dolap, kitaplık, gardırop benzeri mobilyalar ve ince L E D televizyon gibi eşyaları duvara sabitleyin.